Transfer Merkezi Alt Ligler'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Teknik Direktör Ufuk Uysal ve Hüseyin Karabacak'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Abdullah. Merhaba Hüseyin.
Ee, yine üçüncülük yayınlarımıza devam ediyoruz. Merhaba hocam bu arada. Üçüncülük yayınlarımıza devam ediyoruz. Ee, hocam geçen hafta üçüncülük birinci grupla başlayalım. Geçen hafta e, ilk e, altı sıra e, kendileri açısından yani bir beraberlik maçlarıyla gitti. Diyarbakır ve e, Buca, Buca'yı çok beklemiyordum hani berabere kalmalarını.
Evet.
E, neler söylersiniz hocam e, grup bir hakkında bu hafta?
Evet. Ya senin de dediğin gibi ilk altı takım e, berabere bitirdi maçlarını. Zaten onların e, Edirne ve Arnavutköy oynadılar. Altı, ilk altı takım içerisindeki birbirleriyle oynadılar. E, hani bütün takımlar puan kaybetti ya da bütün takımlar avantajlı bitirdi diyebiliriz. Tabii burada Diyarbekirspor kendi evinde Of'la oynuyordu, berabere kaldı. Hani içeride oynadığı maç olarak hesap edersek e, kayıp iki puan yazılabilir oraya ama Of takımı da e, bu ligde ciddi işler yapan bir takım. O anlamda da e, çok aranacak bir puan olacağını düşünmüyorum. E, Of takımından bir puan almakta e, içeride de olsa iyi bir sonuç olarak gözüküyor. Buca'nın e, Çankaya'ya takılması belki e, Buca adına kağıt üzerinde yazacakları üç puan adına iki puan kayıp olarak gözükebilir ki iki puan da almış olsalardı daha avantajlı duruma geleceklerdi. Edirne'nin e, Arnavutköy'den aldığı bir puan e, iyi puan gibi gözüküyor. E, ama onlar da tabii bir sıfır öndeydiler zannedersem bir bir berabere bitti. O anlamda da ilk altı sırada çok değişiklik olmadı e, puan anlamında. İlk beş sıra playoff potası da değişmedi. Ama tabii aşağıda kazanan takımlar, bahsettiğimiz önceki görüşmemizde Yeşilyurt takımı. Yani bu takımlar e, kazandı, orada kayıp olarak Nevşehir'i gösterebiliriz. Nevşehir Payas'a kaybetti deplasmanda. E, Fatsa Belediye'de Manisa deplasmanından bir puanla döndü. Yani orada e, Malatya Yeşilyurt bu haftayı avantajlı geçti diyebiliriz.
E, hocam Buca için gerçekten hani kendi sahasında oynayıp da hani Çankaya'yla e, oynayıp da berabere kalmasını bekle, ben beklemiyordum. Hüseyin sen bekliyor muydun yani Buca'nın hani kendi e, zaten çok e, oyun üstünlüğü e, daha fazla elinde tutan ekip. Ama bu hafta gerçekten hani e, görüştüğümde e, kendileri de çok iyi olmadıklarını söylediler. Ve onlar da bu hafta böyle bir
Tabii kendileri kendileri de e, iyi bir oyun sergileyememiş Bucaspor'un. Ama bir de yanlış bilmiyorsam Çankaya'nın bir önceki haftaya göre e, ilk on birinde altı yedi tane değişiklik olmuş. E, korona e, rahatsızlığından e, negatife dönen futbolcular, oynayabilecek futbolcular kadroya dönmüş ve değişik bir formatla oyuna çıkmış diye duydum Çankaya'yı. E, öyle olduğu için hani Bucaspor'da e, maça adapte olmakta da zorluk yaşamış diye e, duydum açıkçası, çok izleyemedim. E, maçı izleme fırsatım olmadı. E, ama tabii hani Buca için e, Çankaya deplasmanı bir kayıp ama ben Diyarbakır için aslında Ufuk Hocam gibi düşünüyorum. Çünkü Ofspor e, bu liglerde her zaman e, şampiyon olamasa bile şampiyonu belirleyecek takımlardan, o kaderi yazacak takımlardan, e, güçlü takımlardan e, alacağı puanlarla. E, yani Diyarbakır'ın buradaki avantajı Bucaspor'un Çankaya'ya takılması oldu aslında diye düşünüyorum ben.
Evet.
Evet, Hopaspor da e, teknik direktörünü e, değiştirdi. Cem Canbaz
Evet, Cem Canbaz Hoca geldi.
Kızılcabölük'e içeride mağlup oldu.
Evet, Cem Hoca'ya da hayırlı olsun diyelim.
Evet.
E, izliyorsa buradan programımızı.
Evet.
E, yani e, grup aslında yine aynı şekilde devam ediyor hocam. Diyarbakır'la e, Buca e, yine üstteler. E, orta sıra biraz iyice karıştı. E, üçüncü Passa'yla yirmi bir puan, e, on dördüncü Alemdağ'ın arasında dokuz puan var. Bu grubun orta sırası bayağı bir karıştı.
Evet.
Playoff hattı da e, biraz sıkıntıya, yani diğer takımlar için sıkıntılı olacak gibi çok yani eğlenceli bir grup haline geldi.
Evet, kızıl. Tabii ya biz tabii böyle eğlenceli grup diyoruz, oradakilere de sormak lazım. Tabii Payas'la Kızılcabölük'ün galibiyeti bu haftaki. E, o gruptaki alt sırayla playoff potasındaki e, o aralığı daralttı biraz ve alt tarafta biraz karıştı. Yani orada Kızılcabölük'ün e, Hopa'yı deplasmanda kazanıp gelmesi ki hocaları yoktu. E, zannedersem şimdi onlar da yeni e, hocayla yine kulüpte e, olan altyapıda olan hocalarıyla e, zannedersem devam ediyorlar.
Görev.
Onunla beraber galip geldiler orada. Çok da beklenen bir sonuç değildi. Aslında Kızılcabölük takımı da kadro olarak iyi kadroya sahip. Yani onların da Payas'ın Nevşehir'i yenmesi, Kızılcabölük'ün Hopa'yı yenmesi e, bu maçlarda e, biraz daha o bandı daralttı. Yani on iki puan yaptılar. Sonuçta e, altıncı Arnavutköy'le altı puan var. E, oradaki beşinci Ofspor'la da yedi puan var. Yani o çok kapanmayacak bir fark e, gibi gözükmüyor. Kapanabilecek bir fark. Onun için e, son haftalar, bu son dört beş hafta çok önemli oradaki takımlar için. Hani fikstürlerini iyi değerlendirecek takımlar e, muhtemelen devre arasına çok iyi gireceklerdir. Tabii burada Diyarbakır ve Buca'nın avantajı hala devam ediyor. Onlar da onu sonuna kadar bırakmayacaklardır diye düşünüyorum.
Hocam e, bir de Payasspor'u da aslında takdir etmek lazım. Yani Payasspor'un galibiyeti. Yani şimdi mesela e, Kızılca, tabii Kızılcabölük'ün hani kadro kalitesi, yine bir gerçekten kadro kalitesi var.
Tabii Nevşehir'i kazandı.
Hani üst liglerde oynamış, tecrübeli, bu işi yapabilecek. Mesela Kızılcabölük'te Berkan Afşarlı gibi, Ömürcan Yıldırımlı gibi hani çok değerli. Pet, Pet'te birinci ayarında takımlarda forma giymiş e, o futbolcular var.
Evet. Evet, Mustafa var, e, takım kaptanı.
Yani Mustafa, evet Mustafa Altın, onlar var.
Evet.
Yani genel anlamda takım e, şeyleri iyi. E, ama mesela hani Payas'ın kadrosu daha mütevazi aslında baktığımızda. E, Payasspor'un kadrosu mütevazi bir kadroyla hani Nevşehir gibi e, güçlü bir camiayı alt ettiler.
Evet.
Bence çok önemli ve değerli bir galibiyet.
Tabii geçtiğimiz e, geçtiğimiz hafta konuştuk. Nevşehir'le ilgili de bayağı konuştuk. Hani beklenen çok altında devam ediyor Nevşehir takımı.
Evet.
Yani sonuçta bu lige e, şampiyonluk paralısıyla girmiş. İyi transferler yap-, yapmış, iyi bütçe harcamış bir takım. Yani şu andaki e, pozisyonu e, Nevşehir takımının hani bu sene lige e, hiç de konsantre olmadığını e, gösteriyor diyebiliriz yani.
Evet. Ve her sene şampiyonluk kadrosu kuruyorlar onlar mesela. Yani, yani her sene hedef kadro kuruyorlar ama bir türlü e, bir şeyler olmuyor.
Ya önceden konuştuk hani e, istikrar çok önemli.
Evet.
Yani tuttukları oyuncular, e, hoca tercihleri, e, devam e, nasıl diyeyim, devam istikrarı hocayla oyuncuyla, yani bunlar çok önemli.
Evet.
Az sonra zaten konuşuruz. Diğer gruplarda da var. E, yukarıdaki takımlara bakarsak e, oyuncu profillerine çoğu üst taraftaki ilk beşteki takımın e, geçen seneki takımlarının genelini korumuşlar. Yani onları e, diğer gruplarda da değerlendiririz.
Evet. Tabii.
Baktığım zaman kadrolarını koruyorlar.
E, kesinlikle hocam. Şimdi üç hafta kaldı e, devre arasına. Biz yayınlarında e, elimizden geldiğince devam etmeye çalışacağız. E, bakalım devre arasında kim ne kadar takviye yapacak ve bu takviyeler, yani devre arası takviyeleri takımlara ne kadar fayda sağlayacak? Çünkü e,
Genelde çok da devre arası takviyeleri siz de takip ediyorsunuz. Devre arası takviyelerinin hani yüzde olarak tutma ihtimali genelde düşük gözüküyor. Çok e, fazla sayıda oyuncu alan takımlarda. Yani onu tutturmak, o takımı e, tekrar bir araya getirip oynatmak çok zor oluyor. Devre arası transfer. Yani yüzde yüz başarı sağlayan takım sayısı lig geneline bakın.
yüzde otuz olarak genelde hocam.
Yani yüzde otuz, kırk, o, o da başarıdır yani o kadar. Yani on oyuncu alırsınız, dördü tutarsa büyük başarıdır aslına bakarsanız. sekizi tutarsa zaten e, işi kurtarmışsınız demektir ama genelde de e, çok doğru işler yapılmıyor. Yani onun için de çok başarılı gözükmüyor devre arası transferleri.
Doğru söylüyorsun.
E, kesinlikle haklısınız hocam. E, bu hafta hemen e, fikstüre baktığımda e, bu grupla alakalı e, hemen söyleyeyim ben. Kemer, Arnavutköy, Diyarbakır, Payas oynayacak. Edirne, Manisa, Çankaya, Alemdağ, Of, e, Belediye Derince.
Fatsa Buca maçı var zannedersin.
Evet, Fatsa Buca maçı var hocam. Bu hafta e, kritik maç Fatsa Buca maçı.
Evet.
Ee, şey sevgili Abdullah'cığım, bir de ben burada e, Kemerspor'la ilgili biraz konuşmak istiyorum.
Tabii ki.
E, kalecileri Covid çıktı ve stoper oyuncusunu Derince Belediye karşısında stoper oyuncusunu kaleye geçirdiler. E, yedek kaleci de takımın, yani stoper kaleye geçti. Yedek kaleci de altyapıdan gelen bir kardeşimiz. Bunun için de açıklaması, açıklamaları altyapıdan gelen futbolcunun e, daha henüz profesyonel lig maçı kaldıracak seviyede olmadığı yönündeydi. Ve takımdaki stoper oyuncuyu kaleye geçirdiler. E, ben açıkçası bunu e, oradaki kaleci antrenör arkadaşımız kimse, oradaki yönetim buna karar verenler kimse, e, Kemerspor'u bu kararını esefle kınıyorum. E, Bir futbol sever olarak. Sen bugün o altyapıdaki çocuğa güvenmiyorsan niye orada tutuyorsun?
Yani bir stoperden daha iyi kalecilik yapamayacak mı bu çocuk? O zaman niye orada bulunuyor? Ee, çok üzücü bir karar baktığımızda. Bir taraftan hani stoperin kalede olması e, haber niteliği taşısa da baktığımızda altyapıdan çıkan bir kardeşimizin e, bu durumda bile forma şansı verilmemesi aslında ülke futbolunun içler acısı halini bizde, bizlere gösteriyor diye düşünüyorum.
Hocam siz bu konuyla alakalı bir şey söylemek istemiyorsunuz sanırım. Ben hemen söyleyeyim.
Ya ş-, tabii söyleyecek, söyleyecek bir şey yok.
E, e, yani
Yani çok doğru bir olay değil. Yani oynatmak lazım. Yani sonuçta dört bir kaybettiler, altı bir kaybederlerdi. Yani çok da önemli değil o kadar. E, bu altyapıdan iki bin üç doğumlu zannedersem o getirdikleri çocuk, kadroda getirdikleri çocuk.
Evet.
Yani oynatmaları gerekiyordu. Tabii bu bi-, bizim düşüncemiz bence, e, Türkiye genelinde futbol camiası da böyle düşünüyordur. Ama, e, nasıl böyle bir karar verdiler? E, hani nasıl bir mantık yürütüyorlar? O çok da doğru değil. Hüseyin'e katılıyorum. E, yapılan büyük yanlıştır yani.
ben de sizinle aynı fikirdeyim hocam. Gerçekten yani iki bin üç doğumlu ne olursa olsun belki bir maçta e, on gol yer, sekiz gol yer, altı gol yer ama e, ilerleyen dönemde size e, yavaş yavaş hem tecrübe kazanır hem de ne yapacağını bilir.
Evet.
E, o ayak titremeleri gider. Her gelişir hocam. Oyuncu gelişir. Oynayarak gelişir.
Evet.
E, Süper Lig'den bir örnek vereyim.
Tabii.
Ozan Kabak'la alakalı. Ozan Kabak geldiğinde Galatasaray'la alakalı e, altı ay oynadı. altı ayda iki üç penaltı yaptırdı. Büyük hatalar yaptı. Ama o oyuncu Avrupa'ya gitti.
Evet.
Abdullah'cığım, e, Malatyaspor'un kalecisi var. Abdülsamet Damlu kendi altyapılarından çıkan bir kaleci. Bu çocuğu üçüncü lig takımları bile kiralamıyordu. Çaresiz bu sene istedikleri kaleci transferinde verim almayınca bu çocuk Süper Lig'de haftalardır Malatyaspor'u taşıyan oyuncu. Bu çocuğun da Süper Lig tecrübesi yoktu, bir kariyeri yoktu, profesyonel maç tecrübesi yoktu. Ama çocuk çıkıyor aslan gibi çatır çatır kalecilik yapıyor. Demek ki güvenmek lazım bazen. Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle. E, o halde bu hafta yani bu grubu kapatalım. E, bir sonraki videomuzda e, ikinci grubu değerlendireceğiz. E, takımlara da başarılar dilerim. Görüşmek üzere. İyi günler.